Tamam siz toplanın aşağıya doğru.
Ama şu Red Zone'u bekliyorum Kardo.
Nereye mi olayak?
Tamam.
Adam var lan burada Şizo. Adam var burada içeride.
Lan var lan.
Evet. Düştü düştü. Aa Jahrein.
Jahreini vurdu. Nasıl yani?
Bir dakika.
Bu arada gitmeniz lazım. Cihan Voxy gidin hızlıca.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Gel gel ağzına verelim. Gel gel ağzına verelim. Ağzına verelim.
Dahası kesin vardır. Dahası kesin vardır. Dikkat edin.
Soldan Moxie.
Nerede lan?
Nasıl oldu lan bu?
Kuzen sen geç, salıyorum arabayı.
Ahmet abi yolunu şaşırmış galiba.
Elleme elleme gel vurma vurma gel gel. Gel uzaklaşalım gel gel.
Değil mi?
Gel gel vurma uzaklaşalım.
Cihan beni alsanıza.
Abi en çok asist falan diyor bak Feri. 25K diyor.
Aa ayıp olur ama ayıp olur. O şimdi direkt kaçtı.
Abi öldürmediniz
Öldürmedik abi.
Öldürmedik, öldürelim mi?
Öldür oğlum o yanlışlıkla falan yolunu şaşırdı o ya.
Nasıl yani?
Öldürme öldürme Şizo öldürme. Jahrein oğlum zaten.
Abi arabayı alalım götürelim o zaman yere kadar.
Bilmiyorum Alıp götürelim.
Gel seri seri seri.
Ruins'in altından yoldan 3 tane adam gidiyor.
Seri gel.
Arabayla mı gidiyor?
Seri gel.
İki kişi alsın peynana çıkan. Var mı infosu?
Kanka ben yukarıdayım. Siz şey Ahmet abi daha
Düştüm amına koyayım. Öldüm.
Büyük ihtimal.
Abi ne işi var burada bunların?
Abi bootcamp takımı ya, sol sağ takım ya, gelir böyle. Senin bize gelmen lazımdı.
Bootcamp yok dedik. Öldüm abi, görüşürüz.
Sen öldün büyük ihtimalle.
Ya sikerim ama ya.
çeksem geri girebiliyor muyum bu arada? Ben şu an oyunum takıldı ve kaldım.
Şaka mı abi?
böyle.
Girebilirsin.
Ne işi var burada bunların?
Alt F4 çek.
Dayı bu ipten yukarı çık, bizimkilerin yanına geç. Ben bizim arkadaş alıp geliyorum.
Baba ne işi var? Ben hiçbir şey anlamadım şu an.
Daha iyi mi?
Alp. Evet buradan in, iple yukarı çık.
Allah Allah.
zaten yukarıda.
Abi gelmiyor musunuz? Satış.
Abi seni finishlemiyorlar mı? Finishlemeleri lazım.
Oğlum nasıl çıkacağım buradan?
Ben hiçbir şey anlamadım abi.
F'e bas. Yukarı doğru W'ye bas çıkıyorsun zaten.
Ha. Okey.
Bu arada galiba oyunda şey açık. Mavi çip açık.
Ölme yok mu abi?
Şeyleri var ama galiba çiplerimiz yok.
Abi seni finishlemiyorlar mı? Finishlemiyorlarsa ben geleyim alayım seni.
finişlemiyorlar. Abi bir saattir gelseniz alırdınız bu arada. Hiç dinlemiyoruz ki.
Maviler ne?
Ben böyle satış görmedim ya.
Ama normalde finishlemeleri <laughs> lazım.
Ben böyle satış görmedim aga.
Mavi yapılar diğer Takımda.
İnsenize burada.
Vay amına koyayım.
Aa, aşağıda.
Şaka.
Etsu.
Aha birinin aklılar böyle.
2 numara dolu.
Benim takım beni sattı abi. Ben böyle bir şey görmedim.
Abi sana daha yetişemeyiz herhalde, mecbur saldım ya.
Eyvallah abi, Allah razı olsun ya.
Tekrar giriyorum oyuna.
Benim takım beni sattı. Ben öldüm.
Seni niye sattılar?
Abi sana gel dedim, sen gittin oraya ne
Takım dümdüz sattı abi beni. Dümdüz sattı. Ben böyle bir şey görmedim.
Oğlum bu adamı satamazsınız lan.
Takım sattı beni. Ben böyle bir şey görmedim.
Abi bir de vıtıcını öldürdün.